Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en saçma araba kopyalamasıyla birlikteyiz ama tek kişilik bir araba kopyalama, bir alkış alıyorum. Çünkü nereden baksanız en az 2 yıl ya da 3 yıldır tek kişilik araba kopyalama çıkmıyor. Çıkan tek kişilik araba kopyalamanın da ne kadar saçma <laughs> olduğunu birazdan hep beraber anlayacaksınız. Bu arada çalışıyorum çalışmıyorum ben de bilmiyorum. Şu an sizlerle birlikte deneyeceğim. Bu gibi saçma <laughs> yöntemlerle uğraşmak istemiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın linki mevcut. Bu arada arkadaşlar 100 milyon hesap satışlarımız da geldi. Haberiniz olsun. Kendi hesabınıza yükletmek istiyorsanız ayrı paket, hesap olarak almak istiyorsanız da ayrı paketler mevcut. PlayStation 4 ve PlayStation 5 üzerinde hizmet veriyoruz. Eğer ki çok, çok istek gelirse Xbox için de hesap satışı yapabilirim. Öncelikle lazım olan malzemeler. Bir adet bunker, bunker'ın içinde Mobile Operation Center olması gerekiyor. Bunun boy 3 kısmı Personal Vehicle Storage olacak ve bunun arkasında da kopyalayacağınız arabanın olması gerekiyor. Buraya kadar her şey normal, herhangi bir anormallik yok. Kopyalayacağınız arabada zaten Future Shock işsiz olacak arkadaşlar. Bunu alacaksınız. En fazla modifiye ettiğiniz zaman işte parayı bu arabadan kopyaladığınız zaman kazanabiliyoruz. Çünkü en çok modifiye parasını bu arabaya harcıyoruz arkadaşlar. Ne kadar fazla modifiye bir araba oluyorsa kopyaladığımız zaman da o kadar fazla para kazanabiliyoruz. Bu arabanın modifiyesi nereden baksanız 5-6 milyon var. Her neyse. Zaten bunları çoğu kişi biliyor. Onun haricinde ne lazım diyeceksiniz arkadaşlar. Otoshop lazım ve Otoshop'unuzun içerisinde, evet şu an saçmalık başlıyor hazırsanız. Otoshop'unuzun içerisinde ne kadar fazla da ya da Arena War'da olur fark etmez. Ya Otoshop ya Arena War. Ne kadar fazla kopyalamak istiyorsanız o kadar fazla Deluxo'nuzun <laughs> olması gerekiyor arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Deluxo'nun üzerine kopyalayacağız. Şimdi bu kopyalama yeni başlayan, ilk defa kopyalama yapacak olan bir oyuncu için kesinlikle yapılabilitesi yok. Eğer ki daha önce Frozen Money yaptıysanız ve birden fazla Deluxo'nuz varsa bu göstereceğim araba kopyalamayı yapabilirsiniz. Saçmalık buradan itibaren başlıyor arkadaşlar. Onun haricinde de kopyalama işlemi birazcık basit gibi de zor gibi de, bakalım yapabilecek miyiz yapamayacak mıyız hep beraber göreceğiz. Yani Deluxo normal şartlarda 2 milyon 130 bine satılıyor veya işte 3 milyon 250 bine satılıyor. Bunu İSTİ ile birlikte birleştirdiğimiz zaman herhalde büyük ihtimalle 4 küsür ya da 5 küsür milyon aracımıza satabileceğiz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben de şu an ilk defa yapıyorum. Deluxo'nuz yoksa Dominator üzerinden de bunu yapabilirsiniz ama Dominator'unuzu da Arena War'dan dönüştürüp 1 milyon mu 1,5 milyon mu ne ona vermeniz lazım. Diğer türlü o şekilde yaparsanız da 300 bin falan kazanabilirsiniz. Yani baktığınız zaman araba kopyalamada zaten artık herhangi bir fazla para getirisi yok. Çünkü kopyaladığımız arabayı zaten günde bir tane satabiliyoruz. 2-3 tane satmaya çalışırsak paranın yarısını alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle de bir saçmalık var. Şimdi kamyonumuzun arkasındaki taşıdığımızı, istemizi indiriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Oyun açılsın.
Tamam. Açıldıktan sonra buradan Quick Job'a gelip Contact Mission'a gelip buradan buna basıyorsunuz, tamam mı? Map'in buralarında olmanız gerekiyormuş. Ne alaka bilmiyorum. Kime baktıysam herkes buralarda yapıyor. Şu Looking for Job var ya, orası birazdan 2/3, 2/4 falan olduğu zaman görevi kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Eğer çok uzun sürerse videoyu hızlandırırım en kötü. Contact Mission'dan yapmamız gerekiyor. Bunu da doğru yaparsak eğer ki map'teki minimap var ya, bak minimap'teki iz duruyor ya, bak arabanın şekli var ya. O arabanın şeklinin kaybolması gerekiyor ve Mobile Operation Center'ın içerisine girmek için mavi yuvarlak çıkıyor ya, onun da gözüküyor olması gerekmesi gerekiyormuş bunu yapabilmemiz için. Bakalım, ben de şimdi ilk defa sizlerle birlikte deniyorum. Yani buralarda takılmamız gerekiyormuş. Sebebi nedir inan bilmiyorum. Bu çok uzun sürecek mi acaba şu görev bulma şeyi? Onu da bilmiyorum. Bakalım. Yıllar sonra çıkan araba kopyalamanın saçmalığı şaka mı? <laughs> Bu galiba biraz uzun sürecek. Ha tamam, burada bak 2/4'leri ya, tekrardan buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar görev kapanıyor. Bak şimdi ya doğru yaptık mı? Galiba yaptık. Minimap'te az önce arabanın işareti gözüküyordu, artık gözükmüyor gördüğünüz üzere. Videoda kesmeme kırpmama gerek kalmadı. Kamyonun içerisine girme işareti de çıkıyor gördüğünüz üzere. Yani tek seferde yine yapıyorum. Yine hiçbir şekilde paslanmamışım. Yine tek seferde şunu tutturdum. Sizde eğer ki böyle olmazsa arkadaşlar, atıyorum ki araba gözüküyor veya yapamadınız az önceki gibi oldu diyelim ya, tekrar aynı şeyi yapmanız gerekiyor. Atıyorum ki yaptınız, araba gözükmüyor ama kamyonun içerisine gireceğiniz o mavi yuvarlak var ya, o da gözükmüyorsa tekrardan aynı şekilde telefondan kontak misyonu açıp olana kadar yapmanız gerekiyor. Yani bunun doğru şekli bu şekildeymiş. Şimdi buradan itibaren de çıkıyoruz. Ya arenaya gidin ya Otoshop'a gidin. Ben Otoshop'a koydum. Gidebilmek için de tabii ki de ya helikopter çağırın arkadaşlar. Bir helikopteri CEO'dan çağırabilirsiniz direkt. CEO Vehicles'a gelin Buzzard. Ben de free yazıyor çünkü buna sahibim. Eğer sizde yoksa 25.000 dolara kiralayabilirsiniz. Şimdi buradan itibaren yolculuğumuz başladı. Aslında kopyalama gerçekten basit ama ultra saçma. Hani neden gidip de Deluxo'nun veya Dominator'un üstüne kopyalayabiliyoruz onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle bedava arabanın üstüne kopyalanmaya izin vermiyor. Bunun da bug'u bu şekilde büyük ihtimalle. Çünkü normal şartlarda kopyalama aslına baktığın zaman basit. Yani sadece bug orada, hani tutturma mutturma da yok. Görev açıyoruz, kapatıyoruz. Buradan itibaren de gideceğiz, aracımıza bineceğiz, Deluxo'ya bineceğiz. Ondan sonra gaza basacağız, çıkacağız. Eğer ki doğru bir şekilde yaparsak dışarıya çıktığımız zaman altımızdaki arabanın kaybolmuş olması gerekiyormuş. Bakacağız. <laughs> Ulan tek kişi araba kopyalama çıkmaz dedik, çıktık ya. Çıkan da yani gerçekten çıkmasaymış <laughs> daha iyiymiş. Benim Otoshop neredeydi? Şurada bir yerde olması lazım. Heh, tamam. Şimdi bende Deluxo var arkadaşlar. Ben yaptım bir şeyler. Zamanında yapmıştık. Dediğim gibi bu yöntemlerle uğraşmak istemiyorsanız benden para paketi alın veya hesap alın. Hesap zaten anında teslimat. Herhangi bir sıra beklemenize gerek yok. Gerçi sıra da hemen geliyor ama yine de aceleciyseniz hesap daha mantıklı. Evet, Otoshop'a geldim. Şimdi buradan benim Deluxo normal şartlarda 2.130.000'e satılıyor. Ben Deluxo'lara zam gelmeden önce bu işi yapmıştım. O yüzden benim Deluxo ucuza satılıyor. Normal şartlarda en ucuzu 2,5 milyona satılması gerekiyor. Bakalım buradan itibaren gaza basacağız, dışarıya çıkacağız ve dışarıya çıktığımız zaman arabanın kaybolmuş olması gerekiyor galiba. İnşallah öyledir yani. Evet. Direkt gaza bastım, üçgene falan basmadan arkadaşlar araba kayboldu. Buradan sonra da tekrardan bunker'a dönmemiz gerekiyor ve o çıkarttığımız isti vardı ya, hala aynı yerde duruyor olması gerekiyor. Yani gerçekten aslında kopyalama çok basit ama çok saçma. Bakacağım şimdi araba kaç paraya satılıyor, ona da bakacağım. Ya bunu eğer ki gerçekten kopyalama yapmak istiyorsanız arkadaşlar, hani bu size para kazandıracak bir şey değil. Hani Deluxo'nuz varsa birden fazla o zaman yapın. Ama yoksa zaten Deluxo'nun satış fiyatının en ucuzu 4.312.000 dolar olması lazım. En pahalısı da 5.750.000 olması lazım. Yani 5.700 araba alacaksın. Zaten 5.700'e aldığın araba 3.250.000'e satılıyor. Üstüne hadi İSSI 1.8 milyona satılıyor. Bunlar birleşse ne oluyor abi? 3 200 8 koy 4 5 milyon yapıyor değil mi? Ay 750 bin zarardasın <laughs> zaten. Kâra geçmenin imkanı yok eğer ki sıfırdan yapacaksanız. Sıfırdan yapacaksanız da dominatör alıp da yapın. Ondan da aşağı yukarı 600-700 bin kazanabilirsiniz. Ama bu 600-700 bin de dediğim gibi yine hani 10 tane kopyalasan tamam mı? Gidip 10'luğu da satamayacaksın. Çünkü artık bir tane satabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane sattığımız zaman tam para alabiliyoruz. İnşallah patlamayız. Heh. Bir daha satmak istersek yarı fiyatını alıyoruz. Bir daha satmak istersen onun yarı fiyatını alıyoruz. O yüzden böyle bir saçmalık geldiğinden dolayı günde sadece bir tane araba satmanız en mantıklı olacaktır. Bunun da sıfırlanma zamanı aslında günde bir değil 18 saatte birdir arkadaşlar. Haberiniz olsun, ben yuvarlıyorum. 24 saatte bir diyorum. Bakalım şimdi kopyalama olacak mı olmayacak mı? Araba burada duruyor mu durmuyor mu? Dünyanın en saçma... Evet, araba gel burada. Bakalım gidelim şimdi kamyonun arkasına. Zaten bunu kamyonun arkasından çıkartmıştım. Şimdi nasıl oldu? Benim daha bak plaka da değişmiş. Videonun başına bakarsanız plaka 34 Kenan'dı. Full de dedi. Girdik içine. Bunun içi full değil, boştu zaten. Az önce isti çıkartmıştık arkadaşlar. Şimdiki. Buradaki araba burada değil mi? Şimdi mantıken kopyalanan arabanın da Otoshop'a gitmesi gerekiyor. Bir Otoshop'a gidelim bakalım orada araba var mı?
Ama kopyalanan araba bu olması lazım çünkü plaka değişti. Aslında bunu bir satışa mı götürsem? Çıkamıyorum da içinden. Galiba oyun buga girdi. <laughs> Oyun dondu mu lan? Video devam ediyor mu? Arkadaşlar oyun dondu. Kopyalama oldu büyük ihtimal ama ben bir oyunu kapatıp açayım. Çünkü şu an basıyorum. Options'a falan da basıyorum. Ah geldi lan. Geldi mi? Canlı canlı ban mı yiyorum yoksa? Bak oyun az bir şey geldi de arabadan inmiyor. Options'a da basamıyorum. Her neyse ben bir kapatayım açayım, zaten kopyalama oldu. Saçma araba kopyalamasına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Direkt Los Santos Custom'ın önüne geldim ki satış yapalım. Zaten direkt kamyonun arkasındaki arabayı çağıracağım ilk baş. Request Personal Vehicle. Büyük ihtimal kopyalanan araba bu. Bir de şeye de bakalım. Mekaniği arayalım. Otoshop'un içerisine bakalım. Otoshop'ta Deluxo vardı. Otoshop'ta ISO olması gerekiyor. Eğer ki kopyalama olduysa. Çünkü başka yere gidemez. Otoshop nerede? Anla burada. Bak Future Shock ISO gelmiş. Deluxo var mı? Yok. Remote. Tamam. Kopyalama tamam. Şimdi bu arabanın plakası değişmiş. Bu araba 1.800.000'e satılmaması gerekiyor. Bir kere daha fazla paraya satılması gerekiyor. Bakalım kaç paraya satılacak. Eğer ki bunun fiyatı aynıysa diğer arabaya getireceğim ama kopyalanan araba bu. Bunu yaptığınız zaman Deluxo'nuz gidiyor arkadaşlar. Bakın bu arada. Bunu kaydedin, tamam mı? Sonra yorumlara gelip bu kopyalamayı yapıp da benim Deluxo'm gitti, lanet olsun senin gibi adamın ta anasını diye sövmeyin. Bunu yaptığın zaman Deluxo gidiyor. Bu arada ezan okunuyor. Herkese hayırlı cumalar var. Araba 3.700.000'e satılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu yaptığım zaman kâra geçiyorum. Çünkü bu arabanın normal şartlarda satışı 1.8 milyon. Deluxo'nun normal şartlarda satışı 2.113.000 bendeki. Şimdi ikisini de topluyorum. 2.113.000, 1.800.000 diyorum. 3.900.000 yaptı. Burada da 3.700.000 arkadaşlar. Yani bu araba tam olarak 1.800.000'e satılmayabilir çünkü arkasındaki silah yok. Yani gördüğünüz üzere ikisinin fiyatı toplanıyor, fixleniyor ve daha fazla bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi dünyanın en saçma, en basit kopyalaması bu şekilde. Bunun Deluxo'suz versiyonu da var arkadaşlar. Onu da yarın atarım büyük ihtimalle. Dediğim gibi bu gibi saçma yöntemlerle uğraşmak istemiyorsanız benden para paketi alın. Hemen ben size yaparım. Hiç sıkıntı etmeyin. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.